Kış mevsimi soğuk havalarla birlikte bağışıklık sistemimizin ekstra korunmaya ihtiyaç duyduğu bir dönemdir. Hastalıklara karşı direncimizi artırmak ve vücudumuzu güçlendirmek için doğal vitamin kaynakları olan meyveler önemli bir rol oynar. Kış mevsiminde yetişen meyveler, bağışıklığı destekleyen vitaminler ve antioksidanlar açısından zengindir. Bu yazıda kış aylarında tüketilmesi gereken meyveleri ve bu meyvelerin içerdikleri vitaminleri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. bir. Portakal ve mandalina vitaminler. C vitamini, B bir vitamini, tiamin, folik asit faydaları. Portakal ve mandalina kış aylarında bağışıklık sistemini güçlendirmek için en etkili meyvelerdendir. İçerdikleri yoğun C vitamini vücudu serbest radikallere karşı korurken soğuk algınlığı ve gribe karşı direnç oluşturur. Tüketim önerisi. Sabah kahvaltılarında taze sıkılmış portakal suyu olarak veya ara öğünlerde dilimleyerek tüketebilirsiniz. İkinci elma vitaminler. C vitamini, B altı vitamini, piridoksin, potasyum faydaları. Elma kışın en kolay ulaşılabilecek meyvelerinden biridir. Antioksidanları sayesinde vücudu toksinlerden temizler. Aynı zamanda sindirimi destekler ve enerjiyi arttırır. Tüketim önerisi. Taze olarak tüketebileceğiniz gibi tarçın ve bal ile pişirerek farklı bir lezzet de elde edebilirsiniz. üç. Nar vitaminler. C vitamini, K vitamini, folik asit faydaları. Nar, antioksidan bakımından son derece zengindir. Bağışıklığı destekler, kalp sağlığına katkı sağlar ve vücuttaki inflamasyonu azaltmaya yardımcı olur. Tüketim önerisi. Salataların üzerine serpiştirerek veya meyve suyu olarak tüketebilirsiniz. dört. Kivi vitaminler. C vitamini, E vitamini, K vitamini faydaları. Kivi, C vitamini açısından en zengin meyvelerden biridir. Bağışıklık sistemini güçlendirir ve cilt sağlığını destekler. Lif içeriğiyle sindirime de yardımcıdır. Tüketim önerisi. Dilimleyerek ara öğünlerde veya yoğurtla karıştırarak tüketebilirsiniz. beşinci. Ayva vitaminler. C vitamini, B vitamini grubu, potasyum faydaları. Ayva, soğuk algınlığının etkilerini azaltmaya yardımcı olur ve solunum yollarını rahatlatır. Lif açısından zengin olduğu için sindirime destek sağlar. Tüketim önerisi. İnce dilimleyip bal ile tüketebilir veya haşlayarak daha yumuşak bir tat elde edebilirsiniz.